Şimdi Chinatown'a gideceğim metroyla. Bir de oraya bakalım nasılmış. Şöyle metroya girdim. Gayet güzel yerler. Şurada bilet noktası var. İsterseniz buradan kendiniz alabiliyorsunuz jetonunuzu. Hemen geçeyim alayım ben. Kaç para olduğuna bakayım. Abi bu arada paraları çok iyi ya. Böyle kağıttan değil bu. Plastik, elastik gibi bir şey. Yırtılmıyor böyle. Esniyor, yırtılmıyor ve çok parlak, çok güzel, hoşuma gitti paraları. on dokuz bahta jetonumu aldım. İki durak sonrasında on dokuz bahta götürüyor. yirmi beş, otuz, otuz beş, kırka kadar çıkıyor. Durağa göre değişiyor fiyatları metronun. Bu ne bu? Burada böyle bir ejderha var. Chinatown'un olduğu yerdeki metro olduğu için mi acaba? Çıkar çıkmaz o pis yemek kokuları gelmeye başladı burnuma. Şurada başlıyor galiba. Burası mı town? Abi bir şeyler yanıyor. Bir gireyim içeri. Burada ışık yok arkadaşlar. Yani ee, Tayland'da yaya veya trafik ışığı çok beklemek çok zor. Zaten yaya ışığını kimse beklemiyor da trafik ışığı da yaklaşık böyle bazı yerlerde yüz kırk saniye falan bekletiyor. O yüzden beklemeden geçen motorcular çok. Ama arabalar tabii mecbur bekliyor. Böyle zor bir şehir. Gayet yoğun bir nüfusla zor bir şehir. Yani zayıf bir kedi var burada. Evet. İğrenç kokuyor diyebilirim. Hafif tahmin edebiliyorsunuzdur. Böyle temiz tabii ki, hijyenik her yer. Yıkıyor oğlum adamlar, değil mi? Eczane var. Karnım aç aslında. Buraya geldim ama karnım da aç biraz. Bu ne? Tavuk. Tavuk herhalde değil mi? Tavuk yani. Başka ne olabilir ki lan bu? Elma beş bah yazıyor. Ama ters çevirmiş. Bunlar ne lan böyle? sekiz yüz bah falan. Neydi acaba? Pahalı bir şey. Herkes buna bakıyor. beş yüz seksenmiş üç tane. What's that? No no, what's that? What's this? Ha? Um, okay. Ne olduğunu söylediyse de anlamadım. Sonra bundan birkaç yerde daha gördüm. Bir şeyin içini otla doldurmuş. Ne haber kız? Bu ne, sabuncu mu lan bu? Bu ne lan? Bunlar ne böyle?
No video.
Why?
No video.
So why?
Ne o video diyor. Şey, hmm, elli birinci bölge burası. Orada video çekmek yasak. Bu ne oğlum? Allah Allah. Durup bir düşündüm. Durian dedikleri şeye benziyor. Durianmış. Şöyle Ladyboy ablalarımız da geçti. China town burası tam olarak. Belli oluyordur zaten. Şimdi karşıya geçebilmek için bekliyoruz. Polis durduruyormuş buranın şeyini. Wow, bayağı kalabalık. İğrenç kokuyor hala. Koku daha da kötüleşmeye başladı. Tamam, şimdi birazcık çili sos kokusu almaya başladım. Aa, lobster pizza. Böyle yenilebilecek her şeyi yiyorlar ya. Şurada ne pişiriyor abla? Izgara yapıyorlar bunlar da. Evet, gayet parlak ve güzel duruyor. Böcekçi bu da. Tırtılı var, çekirgesi var. Kurdu var, akrebi var, hamam böceği mi artık neyse ondanı var. Öyle işte. Bunlar ne? Bu da domuz ızgarası. Bunların ne olduğu gerçekten yani bilmiyorum hiç. Her yerde satıyorlar ve ne olduğu hiç belli değil yani. Pilav pişiyor. Burada hmm, her şey pişiyor. Her şeyden karıştırmışlar. Bunun mantara benzeyen bir şey var. Abi bak mesela bu mesela ne şimdi? Şunun ne olduğunu nereden sorsam bile yani bana bunun ne olduğunu açıklayamaz bence. Baksana bu ne oğlum, iğrenç bir şey. Ha, ben buralarda bir şey yiyemem ya. Yakında bir K F C var, oraya gideceğim. Pork ball noodle diyor. E, domuz toplu noodle'muş. Belki de o yuvarlak şeyler domuzdur. Ama işte neresi? Ne lan bunlar? Buralar biraz daha sakin. Minnoş bir yer.
Bunlar ne satıyormuş? Çin şeyleri. Bu arada hemen Chinatown'un yanında bir A V M'ye girdim. Böyle kıyma falan böyle açıkta veriyorlar işte, böyle alıyor falan. Soğuk ama soğuk suyu <laughs> ne kadar önemli bilmiyorum. Böyle etler, böyle balıklar var. kırk bir baht. Ucuzmuş lan o balık. Balıklar ucuz ya. Karides var. Ahtapotlar var böyle yüz dokuz bahta, pardon yüz kırk beş bahtmış. Bacakları kendisinden pahalı biraz. Şöyle. Bunlar mesela ne yani? Bu, işte bunları anlamıyorum ben. Şu, her yerde şunlardan satılıyor. Bunlar ne? Bilmiyorum. Hiç hoş da durmuyor yani. O yüzden sattıkları acaba şişte sattıkları da onlardan mı? Bu kadar meşhur olduğuna göre onlardan olabilir. Pembe yumurta ne lan? elli baht. Bu ne yumurtasıymış? Eaton Foods. Oğlum bu anlamadım, bu yapma bir şey mi acaba? Yapmış olabilirler bunu. Tavuk yumurtlamamış olabilir onu. Bu ne? Bir baharat tarzı bir şeye benziyor. Ne lan? He. Domuz bir şeyse ama neyi? Bilmiyorum. Burada altmış bahta biralar var. Marul on iki baht. Böyle meyveler var. Paketlenmiş. Hazır meyveler. Şu mesela şöyle bir muz ne kadar? Görebiliyor muyuz fiyatını? Göremiyoruz. Yağların olduğu kısma girdik. Sıradan bir mısır yağı mı bu? Bilmiyorum ne olduğunu. Bir şey yağı ama böyle bin bir çeşit sos. Hepsi farklı bir şey bu. Şuraya bak ya bu. Nasıl ayırt ediyorlar bunları diyeceğim de üstünde yazıyor. Yazılanı anlamadığımız için hazır yiyecek reyonu. altmış bahta dört tane noodle. dört paket noodle. Çok fazla hazır yiyecek var. otuz altı bahta bu neymiş? İçinde karides mi? Yani öyle bir şey, öyle bir şeyli bir şeyler. altmış iki bahta on, on tane diyor. Yani bu yiyince direkt kanserden gidiyorsun, öyle bir şey. Böyle pirinçler var. Böyle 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 satılıyor demek ki burada bu kadar çok tüketildiği için. Bunlar ne? Branched red. Bu ne oğlum? Pickled ginger diyor. Zencefil turşusu mu oluyor bu? Zencefil mi yani o? Pek benzetemedim yani ama zencefilmiş. Sarımsak turşusu da var. Bu benziyor. Ne turşusu? Lime. Lime turşusu mu?
Abi. Bunlara cidden gerek var. Bunlar ne? Salça mı? Marketten salça alınmaz. Marketten salça alan altmış bahtmış o. Chicken flour diyor bir şey. Aa, bu ne? Fried chicken flour. Hmm. Nutella. yüz yirmi bir baht. on bahta noodle'lar. Bu mesela karidesli mi bu? İşte hani noodle yiyeyim desen seç, seçemem ben yani. İçecekler paket halinde altmış baht. Tanesi on bahta geliyor, bayağı ucuz. Yani ne oldu belli değil demek oluyor da. Peçeteler var. seksen baht. Deterjanlar yüz elli baht. yüz kırk bahta altılı su mu? Hmm, tanesi elli beş mi? Tamam, o zaman oldu. üç tanesi yüz kırka geliyor. Aynen, tamam, o zaman normal. Ucuz işte demek ki pakette alınca. Bunlar ne? Aa, keçi sütü. doksan bahtmış altılı. Bu ne? Bu da badem sütü herhalde. Yeni bir şeyler görmekten bir hal oldum ya. Ben China Town diye çıktım. Ta- takıldım kaldım burada ya. Kola altmış baht. Bence bilmiyorum. Bu ne olduğu belli olmayan şey elli baht. elli bahta biralar var. kırk altı bahta da var. Bunların da böyle fiyatları böyle. Ha bir de burada böyle burada Lay's'in bayağı bir çeşit cipsi satılıyor. Böyle istakozlu, çilili, böyle seafoodlu işte yengeç mengeç ne ararsan var içinde. Onlardan Lay's'in burada böyle çok çeşidi var. Aa, çok iyi değil mi? Şey bu ya. Değişik yollarda Mehmet gömleği bu. <laughs> Ona da selamlar. Adımıza çek. Bu ne? Para tuzağı galiba. Evet. Şurada bir şey var. Şuralara da gireyim. Bu ne, ben böyle üst katta böyle bir yere girdim. Suluklar falan var. seksen beş bakmış şunlar. Aa, ucuz lan. Böyle çok çeşit var. Türkiye'de bu kadar çeşit suluk bulamıyorsunuz. Banyo liflerinin bile bin bir çeşidi var ya. Bize bir tek bunu veriyorlar. Tamam işte. yirmi bir lira. <laughs> yirmi bir baht. Bunun bile... Bu ne? Allah'ım ya. Güzel. elli beş bahta şu şapkayı satıyorlar. Silikon tabancaları. yüz otuz baht. yüz kırk beş baht. Falan filan. iki yüz baht.
Araba sileceği. doksan üç baht. Burada ne satmıyorlar acaba burada? Saatlere bak. yüz, yüz elli ile iki yüz arası değişiyor fiyatları saatlerin. Hmm, oyuncaklar yetmiş seksen baht, doksan baht. Ne abi? Niye oyuncak yumurta satıyorsunuz? Tamam. Burası da böyle bir yerde işte. Yeter ya. Bantlar gördüm. Neyse. Ne yapacaksınız bantı, boş verin. Chinatown gezeceğim dedim de böyle araya market falan karıştı işte, idare edin. Şimdi çıktım gene. Oğlum o ne? O ne orada? Deniz canlısı ya, bir şey değil. Denizden çıkan her şey yenir. Gidiyoruz şöyle gene bir weed store. Çilek, meyve işte, normal meyve. Şu weed store'un içini gezelim mi? Hadi gezelim. Karşıya bir geçeyim hemen şöyle hızlı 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 hızlı. Tamam, güzel geçtim. Abi bakalım. Böyle. Ha ha. Bunlar ne özel şeyler falan var. Özel çekmek için böyle. Bayağı bu işi şey yapmışlar ya, sanata dökmüşler burada. Şöyle pipolar falan var. Böyle.
สวัสดีครับ
Hello. Ha, ürünler de burada.
This the menu for the flower. This the menu for the pre-roll. Uh, this the flower and this the pre-roll.
Hmm. Oh, I understand. Bunlar sarılmış. Bunlar gram olarak veriyor galiba. Where are you from?
Where me? Uh, in Thailand, sir.
Yeah, yeah.
I'm from Thailand.
In Thailand?
Yeah.
Yeah, okay. Yeah.
I'm Thai people. <laughs>
<laughs> Okay. That's good. Okay, thank you.
Thank you, sir. ขอบคุณครับ
Abi polisler GoPro ile falan geziyor. Bu, bu kadar tehlikeli bir sokak mı ya? Chinatown işte. Gayet herkes mutlu. Yemeklerini yiyorlar. Düz, düz gidelim. Çok acayip ya bu sokak. Bayağı burası şey ya, bizim Türkiye'de böyle arabaya binip geziyorlar ya. Çarşının içinde falan böyle arabayla geçiyorlar. Bu buralarda öyle bir yere benziyor yani. Şöyle.
Aha beni çekiyor lan. Çekme beni. Siz ne satıyorsunuz? Belli değil. Burada bunlardan var. Bunlardan var. Karides var. <laughs> Bunlar bunlardan, bunlar karides abi. Adını bilmediklerim bunlardan. Gene o yuvarlak şeylerden yapıyorlar böyle. Okey. Okey. Abi baksana şuraya ya. Ne yiyeceğinizi nasıl seçiyorsunuz ya? Aa donat sonunda. Dur yani şu kötü kokan şeyden. O kadar da kötü bir koku gelmiyor. Ama belki elime alıp koklamam lazımdır. Merak ettim kokusunu da. Boş verin. Kötüyse zaten kötüdür. Millet yalan mı söyleyecek? Metroya almıyorlar Durian'la. Oraya asmışlar. Durian'la girilmez yazıyor. Aa burada böyle bir China town oteli varmış. Ee, ahtapot ızgara yapıyor bu da. Bu ne abi? Bu da e, karides dolma mı acaba? Bir şey dolması. Galiba ya da öyle bir şey. Coconut smoothie yapıyormuş. Bu da hindi galiba biri. Nasıl? İyi değil mi? Oğlum bu adam gerçekmiş lan. Ne yapıyor ki? Abi yukarıdan bak bir şey düşürmemiş. Sesler geliyor. Abi burada loto satıyor. Bu video da bayağı uzun oldu da artık idare edin, ne yapayım ya. Bayağı bir şey oldu içinde. Bu ne? Jelibon, jelli içecekler falan hazırlıyorlar böyle. Burada böyle ahtapotlar var. Bu ne? Squid. Tendon squid egg diyor. Mürekkep. Mürekkep balığı. Mürekkep balığından mürekkep çıkmıyor mu oğlum? Gerçi yumurtası falanmış. Tendon neyse işte o işte mürekkep balığının bir şeysi. Aha ateş yanıyor. Pişen bir şeyler. Hacım ne yapıyorsun? <laughs> Bu ne? Waffle yapıyor. Waffle kaçmış? Ha, doksan baht falan. Böyle burada bir şey denetiyor. Ne denettiğini bilmiyorum. Ha, ördek bacağı sanırım. Hello, hello. Ördek bacağıydı. Bunlar hmm, bunlar bende yok. Güzel. Burası bayağı kalabalık. Gidelim. Burada buradan çıkartıyorlar, sonra yiyorlar. Şöyle. Şunun adını hep unutuyorum ya, şu lobster. Ondan var, yengeçler var. Tamam. Kanabis gene. Bu ne? Kek. Şey o. Şeydeki keklerden. Kolpaçino'daki keklerden. Bu abla ne yapıyor? Ne o koyduğu şey? Evet, bir şey koyuyor. He, coconut pancake'miş. Tamam. Değişik değil. Şükür. Normal bir şeyler. Burada deniz canlılar var. Bu ne? Ee, Golden Needle Mushroom diyor. Bu neyle beraber pişiyor bu? Kestane mi? Evet, kestane de içindeki o siyah şeyler ne? Abi burası berbat kokuyor. Ört yani. Tamam, geçti. Baksana içi boş bu sefer. Kilosu üç yüz bahtmış kestanenin. İşte böyle bir yer. Yani yok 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 bir yer ya. Baya Her şey mevcut. Yani ben buradaki satılan şeyleri hani yeme, yemek hani denenebilecek şey yok. Hani önce ne olduğunu öğreneceğim, onu soracağım falan filan. Sonra hayır, zaten ortamın kokusu güzel olmadığı için direkt yiyesim kaçıyor. Denemek istediğim enteresan bir şey de yok gördüğüm. O yüzden hiçbir şey denemem yani. Bunları mı yiyeyim? Bunlara baksana. Yersem de sokakta yemem bunları yani. Ananas suyu. Aa, thank you. Of, neyse. Bu kadardı bugün de. Ben artık kapatıyorum videoyu. Bayağı bir uzun bir video oldu. Market falan sıkıştı araya, bir şeyler oldu. Bir de Chinatown'da gezdik. Böyle işte. O zaman başka videoda görüşürüz. Bay bay.